Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Supraland'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım efendim. En sonki bölümde burada kalmıştık aslında ama böyle kalmamıştık abi. En sonki bölümde halka dönüşmüştük ve üzerimizde böyle kaslı bir kıyafet giymiştik. Böyle değildik yani ama oyun sevlememiş. Maalesef oyun sevlememiş. O yukarıya çıktıktan sonra oyun sevlemiyormuş meğersem. Ben sadece yukarıda sevlemiyor diye biliyordum ama öyle değilmiş. O yüzden tekrar yukarı çıkacağız. Tekrar maalesef yukarı çıkmak zorunda kalacağız. Ama yukarı çıkmadan önce ben bir Steam kazanımlarına bakıyordum. Hangi Steam kazanımlarını kazanmadım, hepsini kazandım mı diye bir bakıyordum. Çünkü ben birinci oyunda bütün Steam kazanımlarını elde etmiştim. Bu Supraland Crash'te kazanamadığım bir Steam kazanımı var. Shady Stick diye geçiyor. Türkçesi gölgeli çubuk gibi bir şey. Aklıma ilk bu geldi abi. Aklıma ilk bu geldi. Bununla ilgili galiba biz Steam kazanımı kazanmamız gerekiyor ama tam olarak ne yapacağımızı bilmiyorum. Bunu oynatmamız mı gerekiyor lan acaba? Şöyle vursak. Bununla ilgili bir şeyler yapacağız ya. Dur bakalım bir dakika. Şu çubuğun üstüne çıkıp şöyle vursak. Şunu şöyle yok. Buna şöyle vursak şöyle. O da olmuyor.
Buna ne yapılabilir acaba ya? Ha, çubuğu yakacağız lan. Bir dakika dur dur. Şu da canım azalacak mecbur. Şimdi tam olarak şurası abi. Tam şurası bak. Tam şuraya ateş edersem belki çubuk yanar, alev alır, bir şey olur gibi şeyler düşündüm ama maalesef tahmin ettiğim gibi olmadı abi. Şöyle seri seri tarıyorum ama enerjisi bitti silahın. Bu kadar basit değil demek ki. Şu kovayla ilgili bir şey mi yapacağız acaba lan? Ne diyorsunuz? Bak aynı beklediğimiz gibi. Buna ne yapılabilir lan? Ne yapılabilir lan? Ben bulamadım ya. Bir dakika lan. Aha! Vallahi oldu. Cidden mi? Aha, aha bak kızardı bak. Gördün mü? Işık gerçek bile değil. Aha adam kayboldu. Aha Steam kazanım şeyi geldi. Steam kazanımı geldi. <laughs> Oğlum olaya bakar mısın ya? Lan çubuk harbiden kayboldu lan. Yalnız ben böyle kaybolma görmedim. Bari şöyle kaçıp gitseydi, bu şeyin içine girdi kayboldu ya. Bu adam hayal mi görüyordu acaba lan? Bence bu adam hayal görüyordu abi. Bu adam hayal görüyordu. Böyle bir çubuk, böyle bir adam gördü. Ben bunu alınca böyle çubuğu oynatınca hayal dünyasını yok ettik abi. Adam kızardı kayboldu ya. Böyle bir şeyi ilk defa karşı karşıya geldim abi oyunda ya. Vay arkadaş ya. Shady Stick diye bir Steam kazanımızda elde etmiş olduk böylece. Şimdi biz yukarıda yeşil kostümü aldık ya arkadaşlar. Kaslı bir adam olduk ya. Acaba kaslı adam kostümü değil de ne bileyim mavi bir tane zayıf kostüm var ya, onu giyip aşağıya inmeye çalışsak ne olur? Onu bir denemek istiyorum abi, merak ettim. Onu bir deneyelim abi. Evet arkadaşlar. Hemen puzzle'ı hallettim, burayı çözdüm. Şimdi kıyafetimizi değiştireceğim. Bu sefer Hulk olarak gitmeyeceğim abi. Bu sefer Hulk olarak gitmeyeceğim. Önce şu mavi kıyafeti denemek istiyorum. Şu mavi kıyafette bakalım aşağı inmemize izin verecek mi? Çok merak ediyorum. Şunu bir değiştir. Şu topu al abi şuradan. Acaba mavi kıyafeti giyerek dönersek ne olur abi? Mavi kıyafeti giyerek dönersek ne olur? Kafamda deli sorular. Lan dur bir dakika ha. At abi şunu şuraya. Okey bebeğim. Bakalım ne olacak. Ana çalışmadı lan. Aa, makine çalışmıyor. Ana istediğim, tahmin ettiğim gibi olmadı lan. Niye çalışmıyor ki bu makine? Şunu kaldırsak bakalım makine çalışacak mı? Çok merak ediyorum. Bir deneyelim abi. Şunu şuraya koysak tamam mı? Bakalım makine çalışacak mı? Adamlar bunu tekrar giymeyelim diye makineyi çalıştırmıyor. Gene çalışmıyor makine.
Makine niye tekrar çalışmıyor abi? Bunu değiştirelim o zaman, bir dakika. Şunu giyelim. Şunu giymeye çalışsak mesela ne olur? Gene çalışmıyor. Ha, bu kıyafeti giydikten sonra makineyi hiçbir şekilde çalıştıramıyoruz arkadaşlar. Oyun bu kıyafeti giydirene kadar makineyi çalıştırttırdı. Bu kıyafeti giydikten sonra makine çalışmıyor abi ya. Ulan aklımda değişik fanteziler vardı. Düşündüğüm gibi olmadı ya. Düşündüğüm gibi olmadı arkadaşlar. Şimdi ben geri dönmek istiyorum arkadaşlar. Şu karşı tarafa geri gitmek istiyorum ama oraya nasıl gidebiliriz? Oraya nasıl gidebiliriz onu düşünüyorum şu an. Botların aniden kafama düştü gibi bir şey diyor değil mi? Aynen. Şimdi şuraya zıplarsam abi. Oraya zıplasam bile oraya çıkamıyorum lan. Şuradan şuraya zıplasam. Ah be. Ulan küpüm olsaydı küpümü aldılar. Küpüm olsaydı ben oraya çok rahat çıkardım ya. Şöyle falsolu bir şekilde gidebilir miyim? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir deneyelim. Haydi bismillah. Hadi hadi. Yok. Yemiyor. Ya ben şeye gitmek istiyorum arkadaşlar. Hani bir yukarıda toprağın altında gömülü şeyler vardı. Bir tane adam vardı toprağın altına gömülmüştü. Böyle bacaklarını falan sallıyordu. Hatırlayın geçenki bölümlerde. O adamı kurtarmak istiyorum ya. Bu kıyafetle onu kurtarabilirim yani. Buradan nasıl karşıya geçeceğiz lan? Buradan karşıya geçemiyoruz ki. Sıkıntı orada. Bir şey deneyeceğim. Şuradan şuraya zıplasam bir deneyelim abi. Şuradan ya. Şimdi şuradan şuraya zıplarım lan be. Hadi be. Zıplardım ya. Bir daha deneyeceğim. Haydi. Yok. Oraya çıkamıyoruz abi. Bir şey daha deneyeceğim, dur. Onu da denedikten sonra olmazsa demek ki oraya çıkamıyoruz. Tam şu köşeye atlamayı deneyeceğim. Şu uç var ya, şu uca atlamayı deneyeceğim. Yok. Hiçbir şekilde oraya çıkamıyoruz abi. Aklıma bir şey geldi. Oy, ne oldu lan? Oo, fark ettiniz mi? Daha kudretli vuruyoruz. Yeri göğü sarsıyoruz bak. Gördünüz mü olayı? Şunu kırabilir miyim mesela? Oğlum ben o zaman bunlarla bir şey kırabilirim lan. Ne kırabilirim mesela? Bayağı kudretli vuruyor yalnız. Bir de şuradan deneyelim. Aa, Allah kahretsin, zıplıyordu lan. Vallahi zıplıyordu. Ucunda kaldı be. Ucunda kaldı ya. Bence oradan daha yakın lan. Oradan zıplama olasılığı daha yüksek bence.
Haydi bismillah. Ah çıktım, vallahi çıktım abi. Vallahi çıktım. Vallahi çıktım, dur. Dur. Dur, buraya çıkacağım oğlum, buraya çıkacağım, dur. Bir dakika dur, sakin, relax. Şuraya da çıkarsın. Aa çıkıyor çıkıyor çıkıyor, dur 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 dur. Atarsın atarsın ve işte bu bebeğim be. İşte bu bebeğim be. İşte bu bebeğim be. Azimle s**tan duvarı delermiş derler. Harbiden de öyle arkadaşlar. Harbiden de öyle. Şimdi şeyi deneyebiliriz. Aklımdaki şeyi deneyebiliriz. Burada müzik çalmaya başladı bu arada lan. Ayakkabımla geri döndüm koçum. Ayakkabımla geri döndüm. Yalnız burada niye müzik çalmıyor lan? Şu arada müzik çalıyor. Burada müzik çalıyordu. Ulan birdenbire müzik kesildi be. Şimdi müziğini falan salla. Ben şuraya bir çıkmayı deneyeceğim. Ama bir dakika lan. Şimdi tam orayı deneyeceğiz ama bir dakika dur. Bir dakika. Şimdi şuradan şöyle çıkarım. Uy. Tamam. Buraya çıktım. Buraya çıktım ama. Şuraya nasıl çıkacağız lan? Ben oraya küple çıkıyordum. Boşuna mı sevindik acaba? <laughs> Acaba boşuna mı sevindik arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Sanki biraz boşuna sevindik gibi geldi bana ama. Oraya nasıl çıkabiliriz lan? Hayda. Küpümüz de yok. Küpsüz nasıl çıkacağız oraya? Tamam, ayakkabımızla oraya kendimizi trambolin üzerinden buraya atabiliyoruz. Okey to. Ama olay burada bitmiyor. Şu yukarıda bir tane sıkışmış dayı vardı, hatırlayın. O sıkışmış dayıyı bu kıyafetimizle çıkarabiliriz. Ama işte o yukarıya çıkmamız gerekiyor. O yukarıya nasıl çıkacağım ben ya?
One eternity later.
Neyse arkadaşlar, ben orayı tamamlayamadım. Hiçbir şekilde yukarıya çıkmanın yolunu bulamadım arkadaşlar maalesef. Yani bütün her yere baktım. Yarım saat, bir saattir etrafı dolanıyorum. Hiçbir yerde bir çıkış yolu bulamadım abi. Roketin üstünden atlamayı denedim, işte trambolinden atlamayı denedim. Belki bug vardır, hani böyle duvarlardan aynı buraya çıktığım gibi belki bir bu şekilde çıkmayı denedim ama olmadı. Hiçbir şekilde bütün olasılıkları, permütasyonları, kombinasyonları hepsini denedim abi, olmadı. Ve hala yukarıda yeşil kuşu al diye görev var abi. Yani oyunu bug'a mı soktuk, ne oldu bilmiyorum. Bakacağız abi, hep birlikte göreceğiz. Aslında görevimiz USB'yi almakla ilgili bir görevdi ama sağ üstte görüyorsunuz yeşil kuşu al diye bir görev var. Dayı selamünaleyküm. Henriette, hayır, hala Henriette diyor ya. Ah, yeşil kuşu al. Ne? Bu ne? Yeşil kuşu al diye bir görev verdi arkadaşlar. Ha, bir dakika lan. Oğlum bunu mu diyorum, bir dakika. Oğlum kafayı mı yedin lan? Oyun bug'a mı girdi arkadaşlar? Oyun bug'a girdi galiba.
Oğlum ne yeşil kuşu lan? Oyunu bug'a soktuk galiba orada. Bilmiyorum. Bu arada yorumlardan birisi demiş ki şu hırsızın kafasıymış. Güya bu hırsızın kafasıymış arkadaşlar. Bilmiyorum ama hiç hırsızın kafasına da benzemiyor. Yani bunun neresi hırsızın kafası abi? Yani hırsızın kafasıyla ne alakası var? Onu da çözmüş değilim ama burada iki tane göz var. Aynı şunda olduğu gibi iki tane göz var. O da nereye işaret ediyor lan? O da bir dakika. Nereye bakıyor bu? Tam bir dakika. Tam bu noktaya bakıyor. Aynen buralara falan bakıyor ama nereye baktığını anlamadım abi. Tam olarak nereye baktığını çözemedim. Neyse şuradaki USB'yi alacaktık ama buradaki herkes nereye gitti abi onu bilmiyorum. Herkes kayboldu abi. Herkes kaybolmuş. Bu arada şu kraliçenin yanına bir gidelim bakalım. Kraliçe de mi ortada yok lan? Herkes mi yok oldu abi? Herkes mi yok oldu? Ah kraliçe burada. Hırsız burada. Bak hırsızın kafası diyordun ama hırsız burada abi. Hırsızın kafası olamaz yani. Aha. Aa şey geldi lan. Anne benim, ben biliyordum abi. Bunun oğlu olduğunu biliyordum. Anne geri geldim diyor. Ellerim boş mu diyor. <laughs> Seni oraya iskeletleri yenmek için gönderdim diyor. Uygarlığımıza karşı tehditleri yok etmek için diyor. Dayı aslında iyi iş başardılar. O kadar da şey yapma. Gene iyi iş başardı lan. Gene sağ salim dönmeyi başardı bence. Herhangi bir teçhizatla bile dönmedin diyor. Adam ayağını ok yedi, daha ne yapsın abi? Şu herife baksanıza diyor. Anne üzgünüm anne diyor. Lan tamam bu kadar aşağılama lan, bu kadar fırçalama yani. Roket fırlatılışına gidiyorum diyor. Ne oldu şimdi? Bu hala burada. Bir git bakalım. Oo, herkes buraya toplanmış lan. Ben de diyorum herkes nereye gitti? Hildegard bu roketin başarılı olacağını... Okey. Vay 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 vay. Yalnız bir dakika. Oğlum bunun ne işi var lan burada? Senin ne işi var? Ne işin var oğlum burada? Satış taktiklerimi beklemeye alacağım. Bu iskeletler kötü haber. Arkandayız yabancı. Oğlum ne diyor lan bu? Oğlum birdenbire benim arkamda olmaya başladı. Hayırdır lan bu? Ne ayaksın lan sen? He? Perzival. Ne oldu lan? İskeletlerden mi korktun? Artistlik yapıyordu. Eşyalarını geri çalındığından beri Perzival'ın suratı bir karış. Teşekkürler yabancı mı? Oğlum eşyalarımı geri aldı. Senin haberin yok mu? Manyak mıdır nedir? Bu ne diyor? Kanun meşalesini desteklediğin için teşekkürler. Saygıdeğer dostum. Onu ileri taşı. Kanun meşalesini yeni suç dolu yerlere taşıyın. Kanun meşalesi ne lan? Ne kanun meşalesinden bahsediyor bu? Sana çok minnettarız yabancı. Bu da artistlik yapıyordu bana. Şimdi minnettar olmuşlar. Daha fazla roket gelecek. İskeletleri durdurun şu anlık diyor. Pardon.
Daha fazla roket nereden gelecek acaba? Teşekkürlerimizi sunuyorum yabancı kasaba için, roketi tamir ettiğin için ve oğlumu getirdiğin için. Belki de hayır. Orada bir düşüncelere girdi. Aa, kılıç kalkanını vermiş. Evet teşekkürler. <laughs> Ulan herkes bir teşekkür ediyor kardeşim ya. Benim silahlarım ne oldu oğlum? Benim silahlarımı verin bana. Hildegard'ın eninde sonunda bu fikre yanaşacağını biliyordum. Roket için ona fazladan materyal verdik. Hadi bu dünyayı beraber keşfedelim. Şunları bir oy, bütün şeyler, öğrenciler buraya gelmiş. Bu konuşmuyor. Bunlar konuşmuyor lan. Bunları tıklıyorum, konuşmuyor. Bunların hiçbiri konuşmuyor dayı. Şöyle hepsini tek tek tıklamayı deneyeyim. Yok, bunların hiçbiri konuşmuyor arkadaşlar. Hepsine şu an tıklıyorum. Maalesef konuşmuyorlar. Vay canına, ne olmuş böyle? Bu ne diyor? Yeni birim fizik mi? Vücut değiştirmeyle ilgili bazı deneysel araştırmalarımı duymuştum. Yabancı daha fazla tarama talep ettim ve görünüşe göre biz aslında daha büyük bir kürede yaşıyormuşuz. Vay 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 canına, sana ne olmuş böyle? USB yüzük modülünü yerleştir diyor. Tamam, o zaman USB'yi alıyorum ben abi. USB'yi alıyorum ama silahlarım ne olacak? Aha. Böyle geri sokabiliyoruz USB'yi. Vay arkadaş ya. Acaba bunun içinde hangi müzikler var lan? He? Rock falan vardır herhalde. Çünkü rock müzikleri falan da seviyor bu oyunun yapımcıları. Rock çalabilir. Türkçe yok ama o kesin bir bilgi. Türkçe yok ama yabancı her şey vardır. Tak abi şunu şuraya. Ha, niye girmiyor lan bu? Heh. Başardım abi. Bu yeni ritimleri roketin hesaplamalarını etkilememeli diyor. Ritimler diyor. Tamam. Oğlum heyecanlandım lan. 2 dakika içinde kalkacağız. La silahlarımı verin öyle gideyim be. Yabancı tamam. Yuvarlak olduğu konusunda bizimle hemfikir. Hildegard en sonunda dünyanın yuvarlak olduğunu kabul etti abi. En sonunda kabul ettirdik. O zaman haydi bu küreyi birlikte keşfedelim. Vay, güçlerimizi birleştiriyoruz.
Güçlerimizi birleştirerek. Güçlerimizi.
Evet, o kiliseyi yapmak herkesin zamanın ve kaynakların israf edilmesi olsa bile. Şu şey tek tapınak şeyinden mi bahsediyor acaba? Tek tekerlek tapınağından mı bahsediyor? Her neyse, evet, senden hemen sonra bir roket fırlatacağız yabancı. Senden hemen sonra bir roket daha fırlatacaklar galiba arkamdan. Halkımızı kum havuzunun artan iskeletlerinden kurtar. Vay, aha kraliçe geliyor. Lan ne kadar güzel müzik çalıyor. Elbette ki yabancı. Onurlu liderliğim ve... Evet. Aha. Akıllara kazınan görünüşün turuncu kasabanın tarihine yazılacak.
Vay, kendimizi gördük abi. <laughs> Olaya bakar mısın? Kafamız kırmızı ve biz sarışınmışız lan bu arada. Kum havuzunu terk edene kadar güvenliğimiz tehlikede. Tüm bu canavarlar ve hırsızlar... Oğlum canavarları mı temizleyeceğiz acaba? Hazır lafı açılmışken majesteleri hırsız kasabaya hiçbir zaman girmediğini söyledi. Kasaya pardon. Allah kahretsin, foyamız ortaya mı çıkacak lan yoksa? Ama boş. O zaman yabancı hırsızı korkuttuktan sonra mı biri girdi? Aa, oğlum foyamız ortaya çıkıyor. Benim evimden de para çalındı. Oğlum senin evinden ben parayı ne zaman çaldım lan? Evet, evet benim diyor. Allah kahretsin. Herkes üzerimize geliyor. Yabancı tüm paralarımız sende mi diyor. Ulan tüm paralar bu adamda bak, gülüyor pis pis gülüyor, Allah kahretsin ya. Bunca zamandır sana bunu söylemeye çalışıyordum. Ulan Perzival arkamızdan kuyumuzu kazıyor. Benden ne kadar çaldı bilmek ister misin? Ulan en ufak fırsatta hemen arkamızdan bıçaktı lan Perzival. Ulan lanet olası Perzival. Biliyordum senin hainlik yapacağını. Sana güvenilmeyeceğini biliyordum. Olduğun yerde kal. Aha kaçıyor, bizim eleman kaçıyor. Oha bizim eleman kaçıyor abi. Ulan oyun bitti be. Oyun bitti arkadaşlar ya. Ulan çok güzel oyundu be. Vallahi üzüldüm bitmesine. Şu an gezmiş olduğumuz bütün bölgeleri gösteriyor. Baksana abi ya. Abi efsane oyundu ya. Efsane oyundu. Şunu sonuna kadar bir izleyelim bu arada. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Şunu sonuna kadar bir izleyelim abi.
Aha! Bizim roket geri geldi lan. Vay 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 vay. Oo, çocuk şeyi yok ediyor. Turuncuların kasabasını yok ediyor. Aha, roket de şeye gidiyor lan. Büyük eve doğru gidiyor. Birinci oyunda gördüğümüz eve doğru gidiyor. Abi DLC 2 kesinlikle bu evde başlayacak. Allah kahretsin, çocuk yok etti orayı ya. Olaya bakar mısın ya? Oyuna bir tekrar girelim bakalım ne olacak. Merak ediyorum. Ulan en sonki roket o eve doğru ışınlandı. Fark ettiniz mi? Aa bak, tekrar buradan başlattı. En son buradan başlatıyor. Abi olaya bakar mısın ya? Olaya bir bakar mısın abi ya? Ben böyle bir şey görmedim ya. Birinci oyunda böyle bir şey var mıydı lan oyunun bitiminde? Yoktu galiba. Çocuk oyunun bitiminde bu bölgeyi böyle yok etmeye başladı ya tırmıkla. Gördünüz mü onu? Çocuk koskoca bu bölgeyi, turuncuların kasabasını yok etmeye başladı tırmıkla. Yeniden düzenleyecek burayı ama turunculara ne olacak? Asıl nokta o. Asıl soru o. Çünkü turuncuların üzerimizde baya bir emeği var lan. Şu silahları geri toplamamızda, burayı keşfetmemizde, buradan roketle gitmemizde büyük emekleri var. İnşallah turuncular yok olmaz be kardeşim. İnşallah turuncular yok olmaz. Üzülürüm lan. Vallahi üzülürüm ya. Ama şeye üzülmem. Perzival'e üzülmem. O yok olsun kardeşim. O toz olsun. Onu görmek bile istemiyorum. Ama diğerlerine üzülürüm be. Diğerlerine üzülürüm lan. Bu arada hala almadığım bir Steam kazanımı daha var. Hala almadığım bir Steam kazanımı daha var.
Steam kazanımının ismi Top of the World diye geçiyor. Yani dünyanın zirvesinde, dünyanın tepesinde diye geçiyor. Ve Kuzey Kutbu diyor. Kuzey Kutbu diyor. Şimdi bu oyunda dünyanın tepesi ve Kuzey Kutbu olarak geçen yer neresi var diye düşündüm. Aklıma tek gelen yer şu dünya cismi var yani, sembol. Orası aklıma geldi. Tek yer o var yani. Dünya olarak geçen, dünya diye nitelendireceğimiz tek yer burası var. Oraya doğru bir çıkalım abi. Oraya doğru bir çıkalım. Şöyle zıpla abi, güzel. Oraya doğru bir çıkalım abi. Şuradan şöyle atlamaz. Tamam. Şimdi şöyle buradan şöyle bir yol yaparsam. Bir dakika. Heh. Tamam. Relax. Sakin. Bak sakın düşeyim deme bak. Sakın düşeyim deme. Okey. Tamam. Buradan da böyle zıplarsam. Bir dakika. Heh. Aha saydı. İşte bu bebeğim be. Vallahi saydı. Top of the world. Güzel. Neyse arkadaşlar. Bir hikayenin daha sonuna geldik. Gerçekten çok güzel bir hikayeydi. Hikayemizi burada sonlandıralım abi. Bu seride beni destekleyen, videoları beğenen, like atan, yorum atan, kanalımıza abone olarak aramıza katılan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Onlara layık olacak güzel videolar üretmeye devam edeceğim abi. Bu seri boyunca kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızın da canı sağ olsun abi. Onlara da yapacak bir şey yok diyorum. Yani vardır bir bildikleri diyelim. Videomuzun burada sonuna gelelim abi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Geronimo. Woo! Abi çok güzel seriydi be. Bitmesin isterdim ama neyse, DLC 2'yi bekliyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum abi. Görüşürüz arkadaşlar.